Efendim bir linki var. Seri bakacağım.
Gereken önlemler alınmadığı için salgınlarla birlikte mevcut doktor sayısı insanlara yetmemeye başladı. Bu yüzden doktor olmak iyice kolaylaştırıldı ve biraz fazla hızlandırılmış eğitimlerle yeni nesil doktorlar yetiştirildi.
Ah, alo. Ya durakta doktor var mı? Yok mu? Ya bir, bir ne zaman gelir? Aha doktor bey, doktor bey. Ya bize bana bir yardımcı olun lütfen.
Buyur hemşerim, neyin vardı? Tabii kardeşim, neyin vardı?
Çok çok fena. Ya benim kusura bakmayın şey basurum azdı da. Böyle havalarda çok.
Ha kardeşim kusura bakma, benim değişim saati geldi de önlüğü teslim etmem lazım.
Ya nasıl iş bu ya?
Durağa döneceğim, kusura bakma.
Ya hasta seçiyorsunuz değil mi?
Ah, somebody help me please. I need a doctor please.
Hello, I'm a doctor. What's the problem?
Uh, my arm.
Okay, bend over. Bend over da bir sikeyim seni.
Bend over.
Breathe in, breathe in. Okay, five thousand euros. five thousand euros, give me, you need surgery.
Ben de o.
Yes, oh yes.
Hani değişim saatini seni?
Sana ne birader, hadi uza ya.
Seni şikayet edeceğim. Seni önlük numaranı bildireceğim seni.
Allah Allah ya.
What? But
Sıkıntı yok, relax, relax, okay, yes, yes.
he he look he, he looks sick.
Yes, siktir et onu ya.
Kardeşim bak ben bunun şimdi hepsini dikmiyorum. Ben bu, ben bu işe girersem çok fena olur benim işim.
Hop hop kardeşim, nereye gidiyorsun ya? Biz mi dikeceğiz herifin şeyini?
Kardeşim bu saatte beni hasta trafiğine sokarsan beni çok fena yakarsın ha. Haydi haydi bak bastır oraya, tamam mı?
Ya nasıl dikeceğiz? Ben anlamam ki böyle işlerden.
Ya hadi kardeşim yolda dikersin hadi hadi. Hadi hasta bekliyor.
Nasıl dikeyim ya?
Hadi kardeşim gel. Bak o bastır bastır.
Allah Allah.
Tosunum. Aa koçum benim hadi. Tamam damara dikkat et ha.
Buyurun beyefendi, yardımcı olayım. Neyiniz vardı?
Ya doktor bey, kalbim çok sıkışıyor.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Ben şimdi size yardımcı olacağım.
Hayırdır birader? Burası senin bölgen mi? Sen burada ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan burada?
Ekmeğimize göz mü diktin lan?
Ya ne ekmeği birader? Önemli olan hastanın iyileşmesi.
Git kendi bölgendekileri iyileştir birader. Burada ne işin var senin?
Dostum insan olun insan. Sizin gibi hayvanlar yüzünden işini iyi yapan doktorlar da mağdur oluyor.
<laughs> İki tane çekti.
Sonra hastalar bize geliyor ya.
Aga. Ya bu öper doktoru ya. Tanıdım ben bunu.
Öper mi? Birader sen ne ayaksın ya? İnsanlara kaliteli sağlık hizmeti veriyorsun. Sen bizim ekmeğimizin peşinde misin? Ne lan bu yarrak gibi sallanıyor? Ver bakayım şunu. Denetim geldi, denetim. Aç bakalım şunları, başka? Alet edevat var mı burada? Kanka kolonoskopiden İdris'i çağırsana bir. Şu yavşağın götüne kamerayla girip bir tur atıp çıksın ha.
Ya yeter lan, üstüme gelmeyin. Bütün kadın doğum bölümünü yığarım buraya. Alayınızı çıktığınız yere geri sokarlar.
Ne diyorsun birader sen? Sen kaşındın mı lan? Bir daha buraya gelirsen öldürürüz seni, tamam mı? Hı. Bittin, bittin.
Ya beyefendi yeter artık. yirmi dakikadır dolaştırıyorsunuz, yeter artık. Ayağım burkuldu diye geldim, göğsüme dinliyorsunuz ya.
Birader sakin ol ya.
Al kaydı evinde dinle bari ya. Hasta metrede iki yüzden fazla gelsin ben basar giderim. Seni de şikayet ederim. Yeter ya.
Yok ya. Orada ne yazıyorsa onu ödeyeceksin.
Sizi şikayet edeceğim. Bildireceğim sizi.
Et ulan. Et ulan.
Karneler var.
Bu işte en önemli şey aile olmak. Abi kardeş. Biz burada hepimiz bir.
Lan yavşak. Beyaz piç. Sen niye benim sıramda çıktın lan geçen?
Abi öyle bir şey yok ya.
Konuşma, bas git buradan, sikmeyeyim ben hani.
Abi iş yok.
Hadi yürü uza uza. Yavşak. Bakın arkadaşlar bizim... Bakın biz bu ülkede hizmet veriyoruz ama ısrarla bizim ekmeğimize göz dikiyorlar. Biz ekmeğimizin peşini bırakmayacağız, tamam mı? Kim çıkıyorsa da kim bize böyle...
Ulan Erhan!
Buyur abi.
Ne konuşuyorsun lan?
Konuşuyoruz abi arkadaşlar.
Sen benim yeğeni dövmüşsün Öper'deki.
Yem mi?
He? Bizim Selami.
Öper, senin Öper'de yeğenin mi var abi?
Ulan gerizekalı, Öper'i ben işletiyorum. Pezevenk, yatırım var benim orada.
Sen mi? Aa, senin de mi yatırımın var? Abicim ben bilmedim.
Sikerim senin belanı. Bak siktir git lan.
Abicim ben... Abicim ben özür dilerim yani.
Siktirtme ben. Siktir git lan burada.
Abi vallahi ben...
Hele. Amına kodumun oğlu. İşte öyle birader.
Abi çok iyi olmuş.